Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Ezgi ile Özgür aşkı ne zaman başlayacak? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Bay Yanlış dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bir anlaşma gereği Ezgi'nin, Özgür ile Göce'ye gittiğini öğrenen Cansu ve Deniz şok olurlar. Ozan kırdığı potu son anda fark etse de, Deniz'in baskısıyla her şeyi anlatmak zorunda kalır. Cansu ve Deniz'in içi rahat etmez. Ezgi'nin Özgür'e aşık olmasından korktukları için peşlerine düşerler ve Göce'ye giderler. Bu arada başlarına gelen aksaklıklar sonucu ıssız bir adaya düşen Ezgi ve Özgür'ü macera ve gerilim dolu bir gün beklemektedir. Onlara ulaşamayan arkadaşları ve aileleri de panik halde her yerde onları aramaktadır. Bay Yanlış yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Daha fazla Bay Yanlış analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.